Ünlü Fransız yazar André Malraux'un sözleri kulaklarımda yankılanıyor. Bir insan yaşamı hiçbir şeydir. Fakat hayatta hiçbir şey de bir insan yaşamının yerini tutmaz. Yaşamda herkes kendi kaderini seçebilir, kontrol edebilir, değiştirebilir. Başarılı olmak öğrenilebilir, öğretilebilir. Bir insanın yaşamında başarılı olup olmayacağını belirleyen şey, başına gelen olaylar değil, o olaylar karşısında geliştirdiği tutumdur. Her işi daha iyi yapmanın bir yolu vardır. Her insan başarılı olmak için gerekli iç kaynaklara, güce, enerjiye sahiptir. Bir insan başına gelen her şeyi kendi hedeflerine hizmet etmek için kullanabilir, dönüştürebilir. Kendi yaşamı için planları olmayanlar, başkalarının kendileri için yaptığı planlara dahil olmak zorunda kalırlar. Kişi düşünce gücünü kullanarak kendi yaşamını değiştirebilir, kaderini tayin edebilir. İnsan inandığı şeydir. İnsanlar kendilerini sınırlandıran değil, güçlendiren inançları seçmelidirler. Dış başarının temeli iç başarıdır ve